Sosyal medyayı çok güzel kullanamıyorum. Ama beni takip edenleriniz var değil mi bu gece? Bu kadar insan bu kadar ses mi? Demek yalan dolan oradan bana mesaj atıyorsunuz. Ben de geyik gibi hepsini cevaplıyorum. Çok üzüldüm. O zaman şöyle teyit edeyim bakayım. Mustafa ile Beyza burada mı? Ama bana yazdılar 25. yılım dedi, evlendim dedi, 25 yıl geçti. Ay vallahi buldum. Mustafa Beyza. Çalıştım sizin için vallahi. Sağlıkla, huzurla daha nice 25 yıllar sizin olsun. Sevdiklerinizle. 25 yılı nasıl geçirdiniz ayol? Haluk bana 6 sene dayanamadı. Ya bir gün intikam alacağım demiştim sana. Tekrar kutluyorum güzel kardeşlerim. Bir daha düşünelim istersen. Ben senin bu bakışlarını çok iyi bilirim. Göğsünle, başınla diyorsun. No, şuralardan da böyle yapıyorlar bana. Peki, o zaman istersen gelirsin, istersen gelmezsin. Bay bay.